Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel iğne oyasını yapacağız. Evet, modelime başlıyorum. Önce yeşil ipimi takıyorum ve küçük zürafalar yapıyorum. Evet. Zürafalara devam ediyoruz. Evet. Bu modelimiz hem çok tatlı oluyor, hemen hemen bütün yazmalara da çok yakışıyor. Bunu rengarenk de yapabilirsiniz. İsteğe bağlı. İki renk de yapabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Evet, yeşil ipime devam ediyorum. Zürafalarımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ben beşincisine geri dönüp batırıyorum. Evet. Şimdi teker teker hepsinin ucuna batırıyorum. Evet. Giderek eksilteceğim modelimi. Devam ediyorum. En alttaki 5 taneydi. Şimdi 4 oldu. Ve şimdi 3 olacak. Evet. 3 tane yaptık ve geri dönüp tekrar saçağımıza batırıyoruz. Tekrar 2 tane yapıyoruz. Yine geri dönüyoruz. Evet, burada şimdi biraz büyük halka şeklinde bırakıyoruz ve tekrar geri dönüyoruz. Evet. Şimdi ipimizi değiştiriyorum.
İpimi sıkılaştırıp modelimin çiçeğinin alt kısmını yapıyorum. Şimdi ipimi sıkılaştırıyorum ve önce bir tane saçak bırakıyorum. Biraz uzun olacak. Evet. Şimdi saçağın ucuna batırıyorum ve direkt aşağı iniyorum. İkincisini yapıyorum. Yine ucuna batırıyorum. Yine direkt aşağı iniyorum. Ve ikinci saçaklarımızı da oluşturuyoruz. Şimdi üçüncüsüne geçiyorum. Ucuna batırıp tekrar aşağı iniyorum. Evet. Üçüncüsünü yaptık. Şimdi dördüncüsünü yapıyoruz. Önce saçağımızı bırakıyoruz. Ucuna batırıp yukarı doğru çıkıyoruz ve tekrar aşağı iniyoruz. 4 tane oldu. Son olarak beşincisini yapıyoruz. Yine saçağımızı yaptık, ucuna batırdık. Tekrar aşağı indik. İpimizi sıkılaştırdık ve ipimizi kesiyoruz. Elimizle biraz düzeltip alt kısmını oluşturuyoruz. Şimdi yanındaki zürafaları yapıyoruz. Evet.
Önce düz zürafa gidiyoruz. Arada boşluk oluşturmamız lazım. Çiçeğimizin güzel görünmesi için. 6 tane yaptık. Sonra 2 tane ayrı yaptık ve geri döndük. Ucuna batırıp direkt aşağı iniyoruz. Yine 1 ve 2. Tekrar geri dönüyoruz. Ucunda bir tane küçük yapıyoruz ve onun ucuna batırıp direkt aşağı iniyoruz. İpimizi sıkılaştırıyorum ve yeşil ipimi tamamlamış oluyorum. İplerimi kesiyorum. Evet, alt kısmı gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi koyu pembe ipimizi alıyoruz ve çiçeğin yapımına başlıyoruz. Önce ipimi sıkılaştırıyorum. Evet, şimdi saçaklarımı yapıyorum. Birinci saçağımız, ikinci saçağımız, üçüncü saçağımız, dördüncü saçağımız ve dördüncüsünün ucuna batırıyorum. Teker teker hepsine batırıp ilk yaptığım saçağa kadar gidiyorum.
Şimdi burada direkt hemen sıkıştıracağım önce ve sonra yine teker teker hepsine batırıyorum. Evet. Yine burada da bir tane sık yapıyorum. Ve devam ediyorum, hemen yanındakine batırıyorum. Evet, burada da yine bir tane sık yapıyorum. Ve birincisini tamamlıyorum. Ben ipimi kesmiyorum. Hemen yanındakine batırıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum ve ikincisine batırıyorum. Yine 4 tane saçak yapıyorum. Ben pratik olsun diye size böyle gösteriyorum. İsteyen teker teker de koparıp yapabilir. 4 tane saçağımı yapıyorum. Ve hemen yukarı çıkıp ucuna batırıp teker teker hepsinin ucuna batırıyorum. Şimdi burada yine bir tane sık yapıyorum. Ve yine devam ediyorum diğerlerine. Evet. Yine bir tane sık yapıyorum. Devam ediyorum. Şimdi bir tane daha sık yapıp ikinci pembemizi de bitirmiş oluyoruz. Elimizle düzeltiyoruz. Ben yine ipini kesmiyorum. Bir tane arada bırakıp hemen diğerine batırıyorum. O arada bıraktıklarıma diğer renklerimi yapacağım. İpimizi sıkılaştırıyoruz önce ve 4 tane saçak yapıyoruz.
4 tane saçağımızı yaptık ve hemen birincisine batırıyoruz. Teker teker ikincisine batırıyoruz. Üçüncüsüne de batırıyoruz. Son olarak dördüncüsünü yapıp bir tane sık yapıyorum. Evet, eksiltiyorum böyle. Şimdi iki tane yapıyorum. Ve tekrar geri dönüp bir tane sık yapıyorum. Son olarak bir tane yapıyorum. Ve yine bir tane sık yapıp pembe ipimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi iplerimi kesiyorum. Evet. Şimdi aradaki saçaklarımızı yapacağız, sarılarını. Sarı ipimizi alıyoruz. Önce ipimizi sağlamlaştırıyoruz. Ve 4 tane saçak yapıyoruz. Ve şimdi üçüncüsünü yapıyoruz. Son olarak dördüncüsünü de yapıyoruz. Teker teker her birinin ucuna batırıp geri dönüyoruz. Şimdi yine bir tane sık yapıyorum.
İki tane de normal şişkin yapıyorum. Ve tekrar bir tane sık yapıyorum. Son olarak bir tane daha yapıp yine sık bir tane yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi diğer sarısını yapıyorum. Önce ipimi sağlamlaştırıyorum. 4 tane saçak yapıyorum. İkincisini de yaptım. Üçüncüsünü de yaptım. Dördüncüsünü de yaptım. Ve yine teker teker hepsinin ucuna batırıyorum. Burada yine bir tane sık yapıyorum. Geri dönüyorum. Hemen diğerlerine de batırıp tekrar bir tane sık yapıyorum. Bir yanındakini batırıp ve yine bir tane sık yapıyorum. İpimi şimdi kesiyorum. Evet, alt kısmı böyle. Şimdi üzerinden açık pembe renkle geçiyorum. Pembe ipimi sıkılaştırıp önce yukarı doğru çıkıyorum. Birer birer.
Bu ucuna geldiğimizde boşluk bırakıp hemen düğümün yanına batırıyoruz. Şimdi aşağı iniyorum. Evet. Hemen sarısına yapıştıracağım şimdi. Sarısının ilk saçağına batırıyorum. Orayı sıkı yapıyorum. Şimdi tekrar yukarı doğru çıkıyorum. Ve düğümün hemen yanına batırıyorum. Sonra aşağı iniyorum. Birer birer. Şimdi pembesine yine batırıyorum. Koyu pembeye. Orayı sıkılaştırıyorum. Birbirine yapıştırarak. Ve yine devam ediyorum yukarı çıkmaya. Düğüme gelene kadar. Şimdi düğümün hemen yanında bir tane daha yapıyorum. Ve bu sefer aşağı iniyorum. Şimdi sarı ipime yapıştırıyorum. Tekrar hepsini birer birer batırıp yukarı çıkıyorum.
Ve aşağı iniyorum yine. Evet, sarısını tamamladık. Şimdi koyusuna yine batırıp sıkılaştırıyorum. Son olarak yine yukarı çıkıyorum. Düğüm ikisinin ortasında kalacak şekilde hemen yanına batırıyorum. Şu an batırdık ve aşağı iniyorum birer birer. İpimizi sıkılaştırıp pembe, açık pembe ipimizi bitirmiş oluyoruz. Bu tarafını da kesiyorum. Evet, modelim böyle çok tatlı oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi yanındaki küçükleri yapacağım. Önce sarı ipimi takıyorum. 3 tane saçak yapıyorum. Birincisini yaptım. İkincisini yaptım. Üçüncüsünü de yaptım. İpimi sıkılaştırıp kesiyorum.
Evet, sarısını tamamladım. Şu an pembesinde sıra. Onu da yapalım. Son olarak yine ipimi sıkılaştırıyorum. 3 tane saçak yapıyorum. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. İpimi sıkılaştırıp kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.